Çekiyor şeyi. Çek, çek. Çek hacı.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Gaziantep Şahin Bey Beşkuyu köyündeyiz. Arkadaşlar şöyle bir yerimiz var. Biraz zeytin ekeceğiz. Daha önceden çukurlarını eşmiştik. İnşallah bugün bu zeytinlerimizi yerlerine atacağız. Arkadaşlar yerlerine atarken şöyle bir yakında zibilimizi de çekelim. Arkadaşlar bu zibillerimiz geçi zibili olsun. İnek zibili işe yaramaz. İnek zibilin içerisinde böcekler çıkar arkadaşlar. Ağaçlarınıza zarar ziyan verir. Her zaman keçi zibili olsun. Şurayı da çek istersen abi, şurayı da bir çek. Bak arkadaşlar, keçi zibillerini çektik buraya. Yanmış keçi zibilleri olsun. Evet, yavaş yavaş dolduralım bunu. Arkadaşlarımıza da gösterelim. Şöyle arkadaşlar poşetini yırtın. Poşetiyle falan kesinlikle dikmeyin. Poşetin içinde damarlar gelişmez. Ağacınızı arıya verirsiniz. Şöyle bismillah diyerek ağacımızı ekelim arkadaşlar. Yakından çek. Yakından çek. Şöyle. Doldur Niyaz abi. Doldur, doldur, doldur. Arkadaşlar bakın. Zibille toprağı karıştırarak yapın. Biraz net çek. Şöyle yakın çek, yakın çek. Ne çıksın. Şöyle güzelce. Tamam. Bakın arkadaşlar. Ağacınıza damarlara hava aldırmayın. Şöyle güzelce tepeleyin. Şöyle tepeleyin. Ağacınız hava almasın. Damarlar hava alırsa arkadaşlar kurur. Çukurlarınızı da doldurun. Normal doldurun. Ağzına kadar doldurmayın. Birkaç su verin, ondan sonra üstünü örtün arkadaşlar. Evet. Doldur, doldur, doldur. Tamam, bu kadar yeterli. Bu kadar yeterli. Arkadaşlar burada Beşkuyu. Beşkuyu'daki kendi yerimiz. Önce Allah'ın sonra da bizim. Bahçemizin son durumu da bu arkadaşlar. Zeytinlerimiz maşallah büyüdü biraz. Daha önceki yıllarda kar kırmıştı arkadaşlar bunları. Bu çukurlarımızı da eştik inşallah. Bunları da tamamladık. Bu şekil.
Bayağı kar kırmıştı. Onları da inşallah çukurlarımızı doldurduk. Bu şekil. Eksiklerimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, son durum bu. Bu şekil arkadaşlar. Diğer çukurlarımız bunlar da. Bu şekil arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.